Böbrek taşları dendi mi hemen akla çok ağrılı durumlar gelir. Bunun nedeni taşa bağlı ani oluşan tıkanıklık nedeniyle idrar yolu içindeki basıncın artmasıdır. Sıklıkla bulantı kusma da eşlik eder. Bazen hastanın çok iri, hatta tüm böbreğini dolduracak kadar büyük taşları olabilir. Ancak tıkanıklık yapmıyorsa ağrıya da neden olmaz. Yaklaşık yarım santim olduğu saptanan bir taşı her iki kişiden biri düşüremez. Taş daha da büyükse düşmez kabul edilebilir ve alınmasına yönelik uygun bir planın yapılması gerekir. Bazen de taş çok küçük olsa bile hasta ağrıyı tolere edemiyorsa, beraberinde idrar yolu enfeksiyonu varsa veya böbrek fonksiyonu riske girmişse bir tedavi planı oluşturmak gerekir. Günümüzde endoskopik olarak, yani herhangi bir kesi yapmadan idrar yolundan böbreğin içine kadar çok ince kameralı cihazlarla girilerek taş ya da taşlara ulaşıp lazer yardımıyla kırıp böbreği temizlemek mümkündür. bir buçuk iki santimi geçen ya da daha büyük taşlarda ise perkütan böbrek cerrahisi dediğimiz sırt tarafından yapılan bir santime yakın bir kesi yerinden böbrek içine küçük bir boru ile girilerek bu taşlara ulaşıp kırılarak alınması mümkündür. Her iki endoskopik yöntem de her yaş grubunda çocuk ya da bebekler bile dahil uygulanabilmektedir. Tedavilere uygun şekilde planlanıp uygulanmış komplike böbrek taşlı hastalar bile kısa hastanede kalış süreleriyle hızlıca günlük yaşantılarına dönebilmektedir. Tüm bu yöntemler hastanemizde en iyi şartlarda güvenle uygulanabilmektedir.